Kene ısırmalarına bağlı Kırım Kongo kanamalı ateşi virüsünde vakalar artıyor. Malatya İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Recep Bentli önemli uyarılarda bulundu. Bentli özellikle de risk grubunda bulunan vatandaşların çok dikkat etmesi gerektiğini söyledi.
Özellikle yaz ve bahar aylarında bizim Kırım Kongo kanamalı ateşi vakalarımız daha çok ortaya çıkmakta.
Havalar ısındı, piknik alanları dolup taşmaya başladı. Aman dikkat edin, tatiliniz kabusa dönüşmesin. Kene ısırmalarına bağlı Kırım Kongo kanamalı ateşi virüsü vakaları artış göstermeye başladı. Son olarak Malatya'da Doğanşehir ilçesinde kenenin ısırdığı Eray Tatlı adlı genç kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetmişti. Malatya İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Recep Bentli, kene ısırmalarına karşı alınacak tedbirleri İLKHA'ya anlattı.
Kenelerin insanlara tutunmasıyla Kırım Kongo kanamalı ateşi virüsü dediğimiz bir virüs hayvanlardan insanlara taşınmakta. Yani kene burada taşıyıcı bir rol üstlenmekte.
Bentli, kene ısırmalarına bağlı Kırım Kongo kanamalı ateşi virüsü hakkında bilgilendirmede bulundu.
Normalde Kırım Kongo kanamalı ateşi virüsü taşıyan bir kene vücuda tutunduktan sonra özellikle inkübasyon süresi dediğimiz vücuttaki etkilerinin başlaması 1-3 gün içerisinde olmakta ve bu bazen 9-10 güne kadar da çıkmakta. Öncelikle halsizlik, ateş, kas ağrısı, iştahsızlık, ishal, bulantı gibi şikayetler olmakta ama daha ciddi ve mortaliteye neden olan, yani hastanın vefatına neden olan kanamalara da maalesef neden olabilmekte bu hastalık.
Profesör Doktor Bentli, kene ısırmalarına karşı alınacak tedbirleri anlattı.
Eğer kene vücuda tutunduğunu görürsek mutlaka bizim bir sağlık kuruluşuna başvurmamız gerekiyor. Ama eğer uzak bir yerdeysek, sağlık kuruluşuna hemen gidemeyeceksek bir kere çıplak elle çıkarmaya çalışmamalıyız. Mutlaka eldivenle veya poşetle, bir bezle çıkarmaya çalışmalıyız. Eğer çıkmıyorsa da en yakın sağlık kuruluşuna bir şekilde başvurmalıyız.